Arkadaşlar selamlar, yeni bir KeyDrop katlama videosuna hoş geldiniz. 100.000 lira değerinde çekiliş yapıyorum. Eğer hala katılmadıysanız açıklama kısmında linki var. Keydrop'ta FB kodumu kullanarak bakiye yatırdığınızda katılabiliyorsunuz. Ayrıca %10 da bonus kazanıyorsunuz. Şimdi bu bonus bakiyemiz bayağıdır birikiyor ama ben hiçbir şekilde harcamıyordum. En mantıklı kasayı göstermek istedim sizlere. Şu Amethyst Light benim fikrimce en iyi itemleri veren bonus kasasıdır. Bak mesela 6 dolar verdi. 7000 puana 6 dolar gayet iyi. Bir tane daha açtık, 11 dolar verdi. Bak 18 dolar geldi. Devam ediyoruz. Yani 5 dolar da buradan 23 dolar. 8 dolar daha buradan 31 dolar. Aha da 38 dolar. Son bir puanımız kaldı açmalık. Yani görüyorsunuz abi 40.000 puan bastık, 40 dolar aldık. Gayet iyi bence. Yani diğerleriyle şansınızı deneyip batmak istemiyorsanız Amethyst Light gayet iyidir. Hemen bir düşük bakiyeyle katlamaya çalışalım tekrar. Şimdi beyler riskli bir kasa savaşı yapacağım. 240 dolar bakiyem var. Eğer bu kasa savaşını kaybedersem nanayı yedik beyler. Bak kazanırsak en az 100-150 dolar karımız olacak. Ama kaybettiğimiz anda 40 dolar bakiye ile kalıyoruz. Şimdi bu kasayı bir şans verdik. Çünkü inandım abi. Ben bu kasayı çok da sevdim bu arada. Güzel katlattığını düşünüyorum. Bakalım bu videoda bize katlatacak mı? Yeni gelen kasalardan bir tanesi bu. Ama karşıya bu kadar pahalı itemler gelir de bize hiçbir şey gelmezse katlamamız bayağı bir zor. Çünkü iki katı fark attılar bize. Henüz ikinci değil üçüncü kasadayız. Umarım bize de güzel şeyler çıkar da en azından bu farkı kapatabiliriz beyler. Harbiden yani kar edelim dedik. Batmak istemiyorum açıkçası. Çünkü bayağı bir düşük bütçemiz kalacak. Onunla katlaması da daha zor oluyor tabii ki de. Baro moddan kasa savaşı yaparız ama yine de kurtarmıyor beyler. Bu 200 doları vermememiz lazım. Acil sarı item istiyorum. Acil. Şu anda 70 dolarlık bir fark var aramızda. Hadi lan. Tamam güzel. Bize de bir 50 dolar geldi. Gayet güzel abi. Aramızdaki fark 42 dolara kadar düştü. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Lütfen lan. Harbiden kaybetmek istemiyorum ya. 19, 7. Son iki kasa kaldı. Aramızdaki fark düşüyordu ama adamlar yine 20 dolarlık bir item çıkardı. Son kasaya kaldık. Hadi lan. Abi olmadı ya. Yapacak bir şey yok beyler. Bakın kasa savaşını kazansaydık mis gibi 110 dolar karımız olacaktı ama nasip olmadı, sıkıntı değil. Devam ediyoruz katlamaya. Şimdi 40 dolarlık bakiyemiz kaldı. Ne yapacağız abi? Düşük kasalara baro modunda gireceğiz. Mesela abi %10 gireceğim ben buna, tamam mı? Bakın %10 gireceğim ama 3 kişilik underdog açacağım. Bu ne demek oluyor? Yani 3 kişi arasından ben bu kasa savaşını kazanırsam verdiğim paranın en az 3 katını alırım diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir kasa savaşı açtım. Yine dili Türkçe'de bırakmamışız. O yüzden yabancı botlar geliyor ama yapacak bir şey yok. Bir sonrakine değiştiririz. Şu anda nasıl gidiyoruz? Kötü gidiyoruz. 17 dolarlık kasalardan çok da pahalı itemler çıkarmadılar. Yani bizim düşük item çıkarıp karşımızdakilerin pahalı item çıkarmasını bekleyeceğiz. Şu anda yeniyoruz ama çok fazla fark olmadığı için sevinmemize hiç gerek yok derken bir anda görmüş olduğunuz gibi yenilmeye başladık. Underdog abi lütfen en düşük itemleri çekelim ya şuradan. 11-31 gayet iyi.
Bir anda öne geçtik. Bu arada kasa savaşına ne 172 doların %10'u aynen 17 dolar. Çok güzelsin. Bu arada o kadar da güzel bir kasa değilmiş ya bu. Hani 3 kasa kaldı. Hala 170 dolara yaklaşan bile olmadı görmüş olduğunuz gibi. Zınk. Abi ne yaptım lan ben? İnanamıyorum ya. İnanamıyorum. Underdog modda 600 dolar M4 A1S çıkardım beyler. 17 dolar kasadan. Bak %10 payla girdik. Abi çok kötü oldu bu ya. Vallahi kazansaydım mis gibi para gelecekti. Bakın kazansaydım 98 dolar gelecekti beyler. 17 dolara verip 98 dolar kazanacaktık. Ama sıkıntı değil. Nasip değilmiş abi. Şimdi şöyle bir 23 dolar bakiyemiz kaldı. Buna ne yapalım biliyor musunuz? Joker ve çerez kasası açalım. Şöyle gelin abi. 5 tane Joker, 5 tane çerez koyuyoruz. Bu kasa savaşına %10 katılabiliyor muyuz? Oğlum %10 bile katılamıyoruz lan. Vallahi var ya bitmişiz beyler biz. Şöyle yapalım o zaman. 3 3 23 dolar 26 sent. Birazcık daha düşüremez miyiz? Düşüremiyoruz. Yapacak bir şey yok. 3 kişilik yine underdog açacağım. Umarım karşımıza gelen rakiplerimiz buradan pahalı itemler çıkarırlar. Yoksa onu da katlayamayacağız. Baya baya yok olacağız yani. Kasa savaşımız başladı. Aslında riskli bir kasa bu ama belki pahalı itemler çıkarırlar diye düşündüm. O yüzden böyle bir kasa savaşı açtım. Hadi oğlum. Yapmayın ya. 5-7 çıkartarak katlatamazsınız ki bana. Hadi Joker. Abi gelebilecek en kötü item olan Headshot AK-47 çıktı. İki tane daha kasa var ama bunlardan da artık ümidim kalmadı. Fena battık beyler. Yapacak bir şey yok. Yani bu kadar düşük bakiyeleriniz varsa muhakkak al işte. Son kasalardan bıçaklar geldi ama yapacak bir şey yok. 3 dolar bakiyemiz kaldı. Buna ne yapsam lan? Buna gidip FBB kasasından açmadım mı? FBB kasasından şöyle 10 tane değil de 7 tane koyalım. 4 kişilik underdog diyeceğim. Barov'a da şöyle ekleyeceğim 4 dolar. 2 tane düşürelim. Aha da açabiliyoruz beyler. %10'la giriyoruz. Bakalım. Bir kişi bıçak çıkartırsa ve o bize gelirse inanılmaz bir para katlayabiliriz yine. Mesela 200 dolarlık bir bıçak gelse buradan 20 dolar falan kazanacağız. Hadi bakalım. İlk kasalar çöp. Buradan hiçbir şey gelmez abi. İkinci kasaya geçtik. İkinci kasadan da mı gelmeyecek? Abi bize geldiği için büyük ihtimalle kasa savaşını kaybettik. Yani olmadı, yapacak bir şey yok beyler. Dediğim gibi çekilişimin linki açıklama kısmında var. Eğer katılmak isterseniz Keydrop'ta FB kodumla bakiye yatırabilirsiniz. Son iki kasa. Umudumuzu kaybettik ama eğer bu Fox'e bıçak çıkartırsa kazanabiliriz de. Harbiden Foxy'nin bıçak çıkarması lazım. Aha. Olmadı ama yapacak bir şey yok. 3 kişi arasından kazanamayız ya. 3 dolar vermiştik. Kazanamadık. Yapacak bir şey yok. Sonraki videolarda görüşmek üzere.